Gidiyorum ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Gerçek Hayat bölümü on üçe çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Barış'a iş bulacağız. İş yapacağız. Emir de geldi. Hoş geldin Emir. Furkan hoş geldin. Barış hoş geldin.
Buldum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Furkan gel la. Bu gelen sen misin? Kim? Gel. Hadi başlıyoruz. Başladık. Ay şöyle de uyandım vallahi, iki günden beri banyo yapmıyorum. Bir banyo yapayım, şu üstünü de değiştireyim, gideyim eve. Furkan ne oluyor lan? Furkan ne yapıyorsun oğlum burada?
Hı? İyi, erken uyandım, öyle boş boş duruyorum kanka, ne yapayım?
Saat kaç? Saat altıyı yirmi geçiyor.
Evet.
Aynen.
Oğlum valla Barış'la Emir uyandı mı la acaba?
Evet.
Emir de gece saat on ikide gelmiş.
Lan ben neredeyim oğlum? Aa, aa, kafam.
Barış! Lan Barış!
Ay ay ay. Ay lan.
Oğlum bu çekici ne lan?
Allah dur abi. Ay.
Evin önündeki çekici ne?
Her şey abi be- benim benim abi benim benim. Yine şey adamlarla konuştum.
Sen arabayı mı getirdin?
Aldı sağ olsun.
Arabayı mı getirdin sen?
He, arabaya getirdim. Siz uyurken ben al, hemen koydum böyle.
Oo güzel ha. Işık da daha güzelmiş.
Yaptırdım da abi şey diyorlar ya. Şimdi bu çekicide şey var ya, adamla konuştum, polis.
Anahtarı, anahtarı ver bakayım.
Al abi buyur.
Şunu bir dışarı çıkarayım.
Çekici hakkında konuştum da şey dediler. Polis filan ceza yaz- yazmaz. Hani şey olursa, böyle yazmalık bir durum olursa bize söyle, biz halledelim filan dediler.
Kanka valla seni bugün gidelim, o e, imzaları falan net halledelim.
Hı.
Seni o işe bağlattır yapalım. Hani bizim böyle arabaları falan bağlattırma durumu olur.
Hı.
Mesela polise falan yakalanırız egzozdan.
Hı.
Sen gel bizi kurtarırsın.
Ya, hemen yere atarız.
İstiyor musun? Aldım.
Versene bana da.
Şey diyeceğim.
Al kanka.
Barış gidip şu Emir'i uyandırsana be. Çocuk kaça kadar uyuyacak.
Tamam. Abi şey, senin bu motoru bulacak mıyız?
Hangi motor?
Honda'yı.
Benim motor Honda mı var ya? Oğlum
Sattı onu, sattı sattı.
Vallahi herhalde ben yaşıyorum.
Sattı onu.
Ha.
Çok oldu.
En son k- telefonla konuşmuştuk ya, o yüzden.
La şey Gökhan.
Emir.
ha.
Emir.
Bir tane C G mi alsak ya?
Emir.
Hela. Şöyle hayali
Burada
Kalk la kalk, hadi işe gidiyoruz.
düşünceler var ya, bizim hayali düşünceler. Dur ben
Gel gel.
Saat kaç oldu la?
sana göstereyim.
Bekle, ben şeye getiriyorum.
Saat kaç?
Arabaya getiriyorum.
Bak şöyle bir tane hayali düşünce var.
Yedi, yedi oldu, hadi kalk.
Hı.
Oha.
Gel gel dışarı gidelim.
Kanka aferin sana.
Bir kendine gel.
Yok yok.
Alsak mı bir tane C G ya?
Bilmem.
Bu çekici ne la?
Bekle bakayım, bekle.
O.
Onu da sikeyim.
Ha, yeni aldım.
Ha.
Beyler bunlar hayali düşünce, siz bunları görmüyorsunuz. Biz sahibinden bakıyoruz bu motorları.
<laughs>
Hadi lan gelin oğlum bir iş, mekaniğe gidelim lan.
Arabanın
Kaç günden beri mekaniğe gitmiyoruz.
bir dakika. Şu aracın üstünü niye açık bıraktınız ya? Kuş sürtecek. Allah Allah.
Ya sıçsa bir şey olmaz. Saat kaç lan?
Gökhan, Gökhan.
Ha?
Abi ben
Kapatayım şunu.
Bir tane bir tane C G buldum ama sonra mı alalım şimdi mi alalım da bu saatte noter açık değil.
çekiciyle mi geleyim arabayla mı geleyim?
Kanka açıktır oğlum. Bugün ne pazartesi günü açık.
Gel bin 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 gidip hemen alıp gelelim.
Dur ben.
İki dakika.
Hadi lan gidelim hemen öyle gerek. Eğer siz burada kalın.
Çekiciyle geleyim mi abi?
Ben geleceğim. Siz burada kalın, ben geleceğim.
Tamam.
Şurada bak hem de bizim mahallede adam.
Ha köpke. Gel buraya köpke. Selam.
Bak sen bunu al kanka.
Gurbacıydı.
Benim de bir tane kırmızı C G var tanıdıkta. Sen al bunu gel.
Adam içeride direkt imzalasak mı ya?
Boş ver oğlum. Sonra noteri yaparız. <laughs>
Yok.
La köpke. Gezmeye gidelim. Tamamdır. Ben köpkeyi aldım gezmeye götürüyorum. Ne arıyorsa burada.
Tamam tamam.
Dur la.
Selamun aleyküm.
Dur ben de şu benim tanıdıktan bir tane kırmızı C G'yi alayım.
Oy. Allah. Hop yavaş abi yavaş.
Furkan ben de benim tanıdıktan böyle bir tane aldım lan.
Güzel güzel. Bundan sonra öyle.
Beyler bu C G'ler ortak.
Bunları kullanırız.
Herkes bunları kullanacağı zaman evin girişinde kafaya asacağım ben bunların anahtarlarını.
Tamam abi.
Sen de bu çekiciyi götür la şeye.
Ne yapıyoruz?
Nereden aldın sen?
Gökhan ne yapıyoruz? Mekaniğe mi
Kanka
Götüreceğim ya.
gidiyorsunuz?
bir mekaniğe geçelim aynen. Hadi.
Gidelim ya.
Dur şu Audi'yi azıcık açayım ben. Emir sen geliyor musun?
Geleyim geleyim.
Abi şu motorları kim koydu?
Nereye koyuyorlar?
Bir dakika dur dur. İki dakika yolu kapatıyorum. Bir dakika.
Onlar hayal şeyler ya. Motor yok orada.
Sürtmüyor. Köpke geç lan.
Yo küçük şey açık açık var da burada.
La köpke.
Barış.
He.
Oğlum o motorları sen bağlamadın mı?
Alıyorum alıyorum dur dur.
Şuradan hızlıca geçiyorlardı ya.
Bağlamamış.
Bağladım da.
Sen onları götür götür iş yerine
Dikkatli git.
Bağ onları bağlayacağım dur.
götür. Ha ne yapıyorsun ne yapıyorsun Barış?
Arkamdan çık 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 çık.
Hadi biz gidelim gidelim.
Dur abi.
İçinde... Lan köpeğe çarptı.
Siz geçin ben geliyorum abi peşinize.
Yavaş. Şöyle yanımıza da verelim de ölmeyelim yine. Bas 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 bas.
Hayat kısa, Audi'ler uçuyor. <laughs>
<laughs>
Hayat kısa, Audi'ler uçuyor. Dur ben şu Furkan'ı arayayım.
Hop.
Furkan.
Alo efendim.
Geldin mi sen mekaniğe?
Allah.
Geldim geldim mekanikteyim.
Çok koyuyor.
Dur ben de geliyorum.
Tamam. Hadi bay bay.
Çarpacağım vallahi durmuyor.
İki teker Audi. <laughs>
Oğlum <laughs> bu araba frenleri
Furkan'ı arar. Oğlum bu Emir kanka Furkan bu Emir ralli pilotu mu lan?
Efendim?
Oğlum adam çok güzel yanlıyor Audi ile.
lan kaza yaptım ne anlaması.
<laughs>
<laughs> Doğru ağaca girdim Enes Batur'um ben.
Neyse geldik geldik.
Tamam tamam kapalı.
Önceden bir drift geçmişimiz var.
Furkan ben şurada yukarıda bir üstümü değiştireyim la benim dolapta.
Tamam tamam.
Aa, şey arabanın ön tamponu gitti. <laughs> Ben şöyle alayım da aracı.
Hadi.
Ne yapayım lan ben bu arabayı?
Telsiz
Kapının önüne koyalım markete.
Bu Urus'un neyi var lan Furkan?
Gökhan.
Ha.
Ya bakım falan yapacak. Ben bir iki dakika gidip geliyorum. Anlarsın tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Bakalım burada ne var? Burası neresi lan? İlk kez görüyorum. Hmm.
telsiz açalım. Gökhan abi ses geliyor mu telsizden?
Geliyor geliyor telsizden. Dur la.
Allah o ne be?
Şu arkadaki.
Ne yaptım ben?
La dur la ben burayı Emir, Emir'e göstereyim. Emir burayı hiç görmedi.
Tamam.
Emir neredesin la?
Buradayım.
Gel gel. Arabayı bırak gel.
Ben
Sen burayı biliyor musun lan?
ben E doksan orada saklıyorum.
Ha, ben orayı biliyorum biliyorum.
Ne, onu sana ev, kim gösterdi?
Ben bir ara kendim bulmuştum buraları karıştırırken. Gene geldim.
He. Neyse gel. Emir sen şu arabalardan anlıyor musun lan? Şu Lamborghini Urus'un yağını doldursana.
Bakayım.
Ben bir çay içeyim.
Lamborghini'ler çok anlamıyorum ama. Neye bakayım.
Barış'ı arar. Alo. Alo Barış.
Efendim.
Sen geçtin mi dükkana?
Efendim abi.
Sen dükkana geçtin mi?
Ben geliyorum şimdi şu motorları bırakıyorum.
Yok yok sen gelme, çekici yerine git, ben geliyorum.
Şu an motorları bırakıyorum abi daha geçmedim.
Ben senin iş yerine geliyorum, iş yerine.
Tamam.
Geldi, geleyim o imzaları falan imzalayalım seninle.
Tamam abi gel gel.
Ben bundan hiçbir şey anlamadım ya.
Tamam abi.
Gökhan'ı arar.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, şeyin Barış'ın işlerine geçiyorum.
Ben
Bir bakayım.
Tamamdır.
Emir'i al istiyorsan sen de gel.
Tamam geliyorum. Bekleseydim ben o zaman.
Ne yapayım kardeşim, araban yok.
bir dakika.
Hemen neyse geliyorum hadi bay bay.
Ulan ne yapıyorsun la?
Şu bakımını yaptım da abi hoş geldin.
İçeri alsana oğlum çekiciyi. Bak bak bir tane abla geliyor bak galiba.
Yok abi izin aldım, temizlik yapıyorum da. Dur bir sorayım.
Bak bir tane abla içeri girdi galiba arasını şey yaptıracak.
Ha o bizim yetkili personel ya.
Ne bakıyorsun lan?
Dur bakalım.
Sen al çekiciyi içeri al içeri.
Ta- Tamam abi. Hadi bakalım.
Güzelmiş vallahi işim.
Ha, şöyle bu. Ha, yaptı. Adamlar yaptırıyor sağ olsun. Birileri alır.
Şu motorları sen havaya mı bağladın ya? <laughs> Ne yaptın?
Ya abi onlar şey vinçle yukarı çekiyorlar. Alıyorlar da vinç şu an biraz takılı kaldı.
Ha.
Sen merak etme onları.
Neyse dur dur. Ben şurada azıcık bir arabanın içinde kestireceğim ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Tamam abi.
Barış'a, Emir'e, Furkan'a teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun. Beyler.
Ben girdim.
Evet.
Sağlıcakla kalın. Discord'a katılmayı unutmayın.